gidiyorum. Hazırlanıp hemen çıkalım, tamam Tamam. Dediğim gibi önce annemlere gideriz, sonra da hemen çıkarız. Bak bacım, oranı yakalanmadan mutlaka gitmemiz lazım, tamam Tamam, sen merak etme. Oh. bahçe bağlan. ah Geldin de niye seslenmiyorsun? Bir şey mi vardı? Yok, Seni dinliyordum Ayşe. Çok işli söylüyordun türküyü. Ah gelin ağabey. Neler oldu bir bilsen. Abim aklıymış Boyu devletse cüm senin hırsızmış. Nasıl olurdu onu tanıyamadım gelin ağam. Olur mu öyle şey Ayşe? Sen Hüseyin'i kalbinde nasıl görüyorsan... ...Hüseyin öyledir. Bazen yaşadıklarımız, koşullar... ...bize istemediğimiz şeyleri yaptırır. Bazen hissettiklerimiz... ...yaptıklarımız... ...elimizde bile değildir. Öyle birdenbire oluverir işte. Sen kalbini dinle Ayşe. Ve insanları öyle tanı. Kalbin ne diyorsa o doğrudur. Sen çok iyi birisin. Allah seni başımızdan eksik etmesin. Bunu sana aldım. Bana mı? Sağ gelinim ama. Niye zahmet ettin gelinim? Nereden çıktı bu gelinim? Çok pahalı bir telefondur bu şimdi. Parası falan önemli değil Ayşe. Hem ihtiyacın vardır senin. Belli ki daha da olacak. Hüseyin'le rahat rahat konuşursunuz. Hem numarası bende de var. Bir şey olduğunda... ...ben de ararım seni. Ama gelin abi, çok hoşsun valla. Aynı de telefonla konuşacağız. Belli mi olur Ayşe? Belki de aramak gerek. Sağ ol gelin abi. beni düşürmüşsün ama. Bu benim sana hediyem, üzme beni. Tamam gelin ağım. Sağ ol. Benim gitmem gerek. Yemekten önce bir şey hazırlayayım yersin. Her şey için sağ ol. Sen sağ ol gelin ağım. Sen sağ ol.